Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung Galaxy A elli hem şarj almıyor hem zil sesi çıkmıyor şikayetiyle servisime gelen Samsung marka cihazın tamirini yaptım. Cihazımızın arkadaşlar fotoğrafları gösteriyorum zaten. Ee, düşürmüş hanımefendi cihazı. Sağlam şekilde de düşmüş sert şekilde. Şu soketi görüyor musunuz? Ben onu fotoğrafla yakın çekimle göstereceğim. Soket kısmı olduğu gibi buradan aldığı darbeden dolayı kırılmış. Cihazımızın ben işte şarj soketinin kontrolünü yaptım. Şarj soketinde vesaire bir problem yoktu. Ara flex, şu gördüğünüz ara flex'i orijinaliyle şu e, şarj soketiyle anakart arasındaki köprüyü oluşturan flex'i orijinal olarak arkadaşlar değiştirdim. Bu çıkan arızalı flex, yani bunu söküp değiştirmeyi açıkçası uygulama olarak göstermedim. Sonuçta zor da bir şey değil. Bununla alakalı kanalımda şarj soketi değişim videoları da var zaten. Hani nasıl söküldüğü, nasıl yapıldığı ile alakalı zaten kanalımda videolar olduğu için ben sadece hani böyle bir durumla karşılaşırsanız bilgi olsun, bilginiz olsun şeklinde paylaşıyorum. Mutlaka yani son kullanıcı kendiniz sökseniz de teknik servisseniz de şu ara flex anakart tarafını kontrol edin arkadaşlar. Çünkü özellikle anakartın üzerindeki bu soketler bu Samsung yeni A serisinde işte A ellilerde falan A otuz, işte A yirmi, A otuz, A elli, A yetmiş. Ya ben hiç beğenmiyorum. Çok kötü kronik şarjla ilgili, sesle ilgili bu sokette arızalar çıkıyor. Bazen hatta şuraya bastırdığınızda şarj almaya falan başlıyor ama alttaki soketi değiştirmeniz gerekebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. İlk bakacağınız şey şu ara flex'in kontak kısmı olsun. Oldu ki burası paramparça söktünüz, karşılığı orada kalmış oluyor. Yenisini takarken basıp da hani anakart tarafındaki soketi de ezmeyin. Cihazımızın zaten sesi de çıkıyor. Ben şöyle şarjını göstereyim. Şu an bilgisayara bağladım gerçi. Şuradan izin verelim. Zil sesimize bakalım. Sesler, ses. Alt portumuzla alakalı şebekesi de arkadaşlar normal çekiyor. Şebekeyle ilgili de sıkıntı yok. Gerçi ben sim kartı takmadım. Bu şeyde aldanmayalım. Cihazımızın bu şekilde tamirini yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu bir hani A serisinde A işte on, yirmi, otuz, elli, yetmiş, kırk da var ama Türkiye'de kırk pek satılmadı. A yetmişe kadar şu ara flex arkadaşlar anakart tarafı sıkıntı. Mutlaka bakın. Cihazınız şarj mı almıyor? Soket tamam, soketten yapıyor. Çok çıkıyor da şu tarafa da bakmadan cihazı toplamayın. Görüşürüz arkadaşlar.